Dolayısıyla tamiratı yapıp hızlı bir şekilde biz buradan gönderiyoruz. Bunun yanında bu Opel'in direksiyon pompası, e, Volkswagen Polo'nun direksiyon pompaları mevcutlarımız var. Elimizde hazır olarak, paket olarak duranlar var. Audi'nin direksiyon kutuları var şurada mesela Audi A altı, A dört. Bak şu azık altın gösterdi, bak bunlar. Direksiyon kutumuz hazır olarak duruyor. Audi geldiği zaman abi sen git işte beş saat sonra, iki gün sonra, beş gün sonra gel demeyiz. E, tamir süreci uzun sürdüğü için bizim tamir atölyemiz, yani e, tamir yağlı direksiyonlarımızın tamir ettiğimiz bölüm. E, biz burada yağlı direksiyonlarımız dışarıda liflerden söküldükten sonra tamiratlarını burada tek tek yapıyoruz. Bu da bizim e, çalışma alanımız. Bu alanda biz yapmış olduğumuz yağlı direksiyonların tamiratı. Burada gördüğünüz gibi ustalarımız zaten şu anda sökme takma işleriyle uğraşıyorlar. Tamiratını yapıyoruz. Ee, bu ara iletişim numaramız sıfır beş yüz otuz beş beş yüz altmış iki elli bir sıfır dört. Bu numarada istediğiniz saatte bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Kesinlikle e, destek, her türlü telefon desteğimiz de var. Bilmediğiniz, sıkıştığınız bütün alanlarda bizi arayın. Size biz yardımcı oluruz. İlla ki bize gelip de bu yapmanıza da gerek yok. İş yapmanıza gerek yok. E, merak ettiğiniz veyahut da yolda başınıza gelen bir probleminiz olunca bizi arayın. Size biz yönlendiririz, yardımcı oluruz.